Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abi iki lot ürün. Üçer adetlik. Şöyle size bir tanıtayım. Abi şu birinci lotumuz. Birinci lotun birinci ürünü abi. Bunlar kendi işçiliğim, kendi tıraşlı malzemelerim abi. Üst düzey koleksiyonluk malzemeler dostlar. Bu eski usul. Gene kazazla gene işçilikli. Şöyle Osmanlı bağlama yapılmıştır kazazlar gene. Kendilerinden gene böyle bal peteği obje yaptık abiler. Koleksiyonluk çok güzel bir kolye model oldu bu abiler. Abiler birinci ürünümüz damarlı bir sıkma kehribar. Şöyle koleksiyonluk güzel. Çekimi de gayet hoş. Şu birinci lotun birinci ürünü dostlar. Ölçüsünü de vereyim abiler ben size. 9,5 ortalaması var. 9,5 12,5. Tam bir el tespihi abi. İmami iki parça. Şöyle kilit imamı. Yine neon ipiyle beraber. Çekimi muazzam bir ürün dostlar. Şu birinci ürünümüz abiler. Abi şu ikinci ürünümüz Katalin'dir. Blok malzemeden Katalin. Kazaz yine abi kendi habbesinden şöyle bir bal peteği. İşçilikli kazaz. Boruludur abi burası. İpi yine neondur. Komple tıraşlıdır abiler bu da. Falçata işi tıraş. Kapsül kesim. Kaliteli bir hamura sahip. Ortalama ölçüsü 8,5 11,5 abiler. Şöyle bir inceleyin abiler ürünümüzü. Yine bağlamada şöyle düğüm gizlemesi olmayan Osmanlı bağlamadır. Bu ikinci ürünümüz dostlar. Bu da damarsızdır. Abiler şu üçüncü ürünümüz sıkma kehribardır. Komple tıraşlıdır bu da. Şöyle kolye model gene. Köşeleri alınmış beyzidir abi. İskender modelliğe geçer. İmam altı düzleştirilmiştir şöyle. Bağlama yine abi muazzam bir bağlaması var. Çekimi çok iddialı, full damarlı, koleksiyonlu, kavşa delim, muazzam bir sıkma kehribar abiler şöyle. İşçiliği de muazzam, hamuru da muazzam. Koleksiyonluk bir tespihtir abiler bu da. Abiler bu birinci lotun üçüncü ürünüydü. Toplam 3 ürün. Şöyle abiler bunları buraya koyduk.
İkinci ürünümüze, yani ikinci lotumuza geçelim dostlar şöyle. Abi ikinci lotun birinci ürünü şöyle kolye model bir Catalina abiler. İmame tek delik. Şöyle horoz model bir tespih. Komple tıraşlıdır bu tespih. Renk olarak da çok muazzam bir rengi var. Komple tıraşlıdır. Hatta el feneri yakınsa onu da ben size bir göstereyim. Şöyle. Havşa delimli Catalina abiler. Komple tıraşlıdır. Tek delik. Yine kolye model. Bunun çekimi de çok iddialı. İkinci lotun birinci ürünü abiler bu da. Yine kendi objesinden şöyle habbesinden bal peteği obje yapıldı abi kazıda. Yine boruludur. Bu da koleksiyonluk bir tespihtir abiler. Şu birinci ürünümüz. Abiler şurada bir tane vişne var. İmame'yi ben tıraşladım. Şöyle. Bu da koleksiyonluk muazzam bir sıkma kehribardır abiler bu da. Bunun ölçüsü, birinci ürünün ölçüsünü vermedik sanırım abi. Tekrarlıyorum şöyle. Abi 8,5 13 milim ölçü. Şu birinci ürünümüz. Şu ikinci ürünümüz vişnedir abiler. Damarlı yine. Kendi habbesinden abi bir tane obje yaptık, bal peteği. Şöyle bu da kolye modele yakın abiler. Kapsül kesim. Bunun imameyi tıraşladık abiler sadece. Ortalama 8 12. 8.5'a daha yakın abiler. 8.5 12. Yine bağlamada Osmanlı bağlama. Muazzam bir ürün abiler. İnanın hamuru da çok sağlam. Koleksiyonluk bir tespih. Bu da ikinci ürünümüz dostlar. Abiler bu da Katalin'dir. Blok malzemeden. Komple vişnedir dostlar. Tıraşlanmıştır bu tespih. Tıraşlanmış olduğu halde orijinal rengi vişnedir. Şöyle İskender model yine. Köşeli bir İskender. Çekimi muazzam bir tespih dostlar. Komple yine bu şekilde işçilikli. Orijinal vişnedir abiler. Tıraşlı. Ölçüsünü de vereyim dostlar ben bu ürünü size. Abi şöyle ortalama 8,5 10,5 gibi. Bunların altısı da el boydur abiler. 6 ürünümüz de el boydur. Altısı da koleksiyonluktur gerçekten. Hepsi benim işçiliğim.
Şöyle koleksiyonluk muazzam. 2 lot 6 tesbih. Üçer üçer dostlar. Dilerseniz hepsi, dilerseniz tek tek. Fiyat bilgisi ve daha fazla bilgi almak için dostlar numaradan WhatsApp'a iletişim geçebilirsiniz. Oradan size direkt ben yardımcı oluyorum zaten. Erhan Dereli, bilginiz olsun. Bunların hepsi benim işçiliğimdir. Koleksiyonluk set. Dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler, ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Selamünaleyküm abiler. Görüşmek üzere.